Herkese iyi akşamlar sevgili Kanal S izleyicileri.
Samsun'a geliş.
Spor Odası programıyla sizlerle birlikteyiz. Tabii ki çok değerli iki hocamla birlikte sizler de hoş geldiniz demek istiyorum.
Hoş gördük, sağ olasın.
Teşekkürler.
İyi akşamlar.
Gün geçmesin ki Samsunspor'da gündem olmasın. Biz e, sizlerle birlikte buradaydık pazar günü. Karşılaşmanın yorumunu yaptık. Maç sonrası yorumlarımızı yaptık ve hafta içi de olanlar oldu. Başkan Yüksel Yıldırım'ın açıklaması, dün yaptığı açıklama, bugün teknik direktör Markus Gisdol'un açıklamaları, onlara biraz değineceğim. Ama öncelikle baktığımızda programı da tabii ki çok fazla izleyen izleyicimiz var. Bir kez daha onlara e, güzel mesajlar için teşekkür etmek istiyorum. Özellikle yayınlardan sonra tebrik eden çok fazla izleyicimiz var. E, ve yorumlarıyla da bizi yalnız bırakmıyorlar. Gerçekten teşekkür ediyorum kendilerine. Hem e, sizin adınıza hem kendi adıma.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Evet, Başkan Yüksel Yıldırım bir yayında açıklamalarda bulundu. Özellikle şu detay çok e, dikkatimizi çekmişti. Hesap adamı olduğunu belirterek eğer küme düşersek Allah korusun bu başarısızlıktır. Bunun bana maliyeti otuz kırk milyon avroya patlar. Ben hesap adamıyım, her şeyi tek tek düşünmek zorundayım diye bir açıklama yaptı ki onun dışında yine e, hocalarla nasıl bir iletişimde olduğuyla ilgili de bir açıklaması var. E, yine baktığımızda küme düşmenin maliyetinden bahsediyor. E, Süper Lig'in e, kurtlar sofrası olduğundan bahsediyor. Herkes birbirinin kuyusunu kazıyor açıklamaları var gibi böyle bir sürü madde madde uzun uzuna bir açıklaması var. Siz de açıklamaları dinlediniz, gördünüz. E, neler söylemek istersiniz açıklamalarıyla ilgili? Mehmet Ali Hocam.
Vallahi <clears throat> Sayın Başkanımız tabii ki e, söylemlerinde e, hesap adamıyım demesi e, çok doğru.
Evet.
Çünkü hakikaten kendisini kutluyorum. Kendi mesleğinde kutluyoruz. Başarılarının daha çok olmasını temenni ederiz.
İş kısmındaki.
İş, iş zaten demecinde ne diyor?
Hı hı. Ben iş adamıyım.
İş adamıyım, hesap adamıyım.
Evet.
Zaten işin e, kırılma noktası bana göre bu sözdür.
Hı hı.
Yani zaten iş adamlığına büyük bir saygı duyuyor, Türkiye duyuyor, biz de e, duyuyoruz.
Tabii. Hı hı. Hı hı.
Bu tarafı doğru ama futbol dünyası ayrı bir dünya.
Evet.
E, hesap adamı olması e, ne kadar doğru söylemse E, futbol ayrı bir kurtlar sofrası diyor orada, değil mi?
Evet, evet, evet.
Kurtlar Süper Lig, her lig için kurtlar.
Süper Lig'in.
O zaman e, şu, şuraya <laughs> dönmemiz lazım. Sayın Başkan, e, yani Türkiye'de yanlış tarafı şu, Türkiye, Türkiye genelinde tabii ki biz e, Samsunspor adına da konuşurken şöyle bakmamız lazım. Maalesef e, kulüpleri patronlar yönetiyor. Hı hı. Maalesef. Türk futbolunun en büyük yanlışı bu diye düşünüyorum. Çünkü e, kulüplerin patronlar olarak bakması o kişilerin büyüklüğünden kaynaklanmıyor. O kulübün, kulüplerin küçüldüğünü gösterir. Kulüplerin küçüldüğünü gösterir. Yani hiç kimsenin şahsi statüsü ne olursa olsun, ne olursa olsun tek bir patron olması gerekir. O da kulüplerdir. Yani burada hı hı. buradan hareket ederek başkanımız söylüyor, kurtlar sofrası. O zaman işte yanlışımız da bu. Yani biz Samsunspor'un bugünkü durumu gelme nedenlerini zaten Sayın Başkan kendi itiraf ediyor. Hı hı. Buradan ben buna anlıyorum. Neden ise e, çünkü e, futbol başka bir dünya. O zaman siz liderlik yapacaksınız bu kulübe. Patronluk değil. Yani lider, lider, lider nedir? Lider ilham verici, cesaret veren olandır. Başarıyı paylaşan, başarısızlığı üstlenen kişi olması gerekir. Onun için diyorum kulüpler liderlere ihtiyacı vardır. Evet. Ee, şimdi o zaman şuraya geliyoruz. Bugün ne diyor? Küme düşersek Allah göstermesin şu kadar e, maliyeti var bana.
Evet.
E, burası ticarethane gibi bakılıyor. Halbuki futbol bir sektör. Bunlar sezon başı planlamasının içerisinde yapılan yanlışların seni başarıya ve başarısızlığa götüreceğinin e, garantisidir. Hı hı. Eğer sizin elinizde lider olarak bu işe soyunmuş olsaydı Sayın Başkanımız, liderlik vasfıyla soyunmuş olsaydı profesyonellerini iyi seçmesi gerekirdi. Hı hı. Yani profesyonel yöneticiler eğer kulüpte olmuş olsaydı yetkiyi onlara verip, yetkiyi onlara verip o tamamen kendi söylediği e, iş adamlığı şekline soyunmuş olsaydı inanıyorum ki ben bugün Samsunspor o zaman hesap sorarsınız. Kimden sorarsınız hesabı?
O yönetici de.
O profesyonel olan yöneticilere onu ona bırakırsınız.
Evet.
Onun seçimi zaten, o profesyonelliğin seçimi de yine liderlik isteyen bir şeydir. Yani futbolun içinden gelen insanları bulmanız lazım. Soyunma odasının terini, sahanın terini, o dönen entrikaları bileceğin, psikolojik bir her şeyi içine alan futbol dünyasını bilen insanlardır.
Futbolcu psikolojisini.
Onun için ben hep konuşmamda şunu söylüyorum. Diyorum ki geçmiş değerlerini için içine sokmayan kulüpler asla geleceğini kuramazlar. Yani Samsun gibi futbol dünyasına bir sürü değer kazanmış, bir e, sürü oyuncu üretmiş Samsun şehrinde bu oyuncuları üreten, geçmişine damga vuran, milli takım seviyelerinde oynayan oyuncuları yetiştiren Samsun şehrinden hiç mi değerler yok? Hiç mi değerler yok? Onun için camia bütünlüğü noksanı bugün geldiğimiz e, durumdur. Ben öyle bakıyorum.
Peki. Hocam siz neler söylemek istersiniz? Siz e, otuz kırk milyon avroya patlar kısmından çok hoca ile ilgili bir açıklaması vardı Başkan Yüksel Yıldırım'ın. İşte e, maç öncesi bir toplantımız oluyor. Ben genelde Samsun'da değilim. Yurt dışında ya da İstanbul'da oluyorum. E, hocamızla da yer yer neler yapabiliriz, e, ne gibi bir kadro çıkartacak, ne gibi bir sistem olacak gibi e, bir sohbet, futbol sohbeti yaptıklarını <clears throat> söylemişti Başkan Yüksel Yıldırım hocalarla ilgili. E, siz oraya biraz takılmıştınız. E, bu konuyla ilgili siz neler söylemek istersiniz?
E, tabii bu e, konu e, açıklamalar uzun bir konu. Tabii biraz da idare kısmına giriyor, işin temeline var, yapılanmasına giriyor, kulüp anlayışına giriyor.
Tabii. Hı hı.
E, burada benim e, işte hocam e, söyledi. Burada ben şunu söylüyorum. Bu takım e, ilk beşin içinde, altın içinde olsaydı bu açıklamalar olacak mıydı? Olmayacak.
Olmaz.
Olmayacaktı. Yani kötü giderken e, bazı şeyleri konuşmak, etmek de aslında kolaydır. Burada tabii kulüp başkanıdır ama söylemlerinde <clears throat> ben e, yani kulüp başkanının konuşmaması gerekeceğin, yani bu söylemleri yani bu tarz değil.
Bu tarz mı diyelim? Yanlış kelimeler mi yoksa?
Mesela şunu söylüyor. Ne diyor orada? Hocamız da diyor, biz diyor ikincide şampiyon olduk diyor. Tabii ki hocamızın hakkıydı diyor.
Ha, Hüseyin Hoca'dan bahsediyorsunuz.
Hüseyin Hoca'dan bahsediyorum.
Evet.
Ondan, biz ondan mukavele yaptık ama diyor, e, olmadı diyor. Biz, ben de acemilik yaptım diyor.
Kendisi de acemilik yaptı diyor.
Evet, isterseniz o açıklamayı tam söyleyeyim. Hüseyin Eroğlu ile başlama kararı aldık.
Evet.
Çünkü hocam hak etmişti.
Evet.
Umduğumuz gibi gitmedi. Hedef koyduk onunculuk için. Hocayla konuştuk.
Evet.
Bazı değişiklikler yapma kararı aldık. Onlar da olmayınca benim acemiliğim, onun acemiliği, Samsun'daki sabırsızlık, her şey bir anda kulübü bir kaosa doğru itti. Taraftar hocayı istemedi. Biz de her ne kadar bu kulüpte başkan da olsak taraftarın isteklerine kulak veriyoruz diye bir açıklama.
Yani işte e, orada e, yani orada üzülüyorum yani. Siz e, madem e, kulüp başkanısınız, sizin bir yönetiminiz var. Hocayı almışsınız, inanmışsınız, bunun hakkıdır demişsiniz.
Hı hı.
E, hatta hoca ayrıldığı zaman da ikimiz, hoca ile ikimiz o işin erken olduğunu,
Hı hı.
Erken oldu.
Evet.
yanlış olduğunu da söylemiştik yani.
Ki başkan da aslında başkana baktığımızda da Başkan Yüksel Yıldırım da şunu söylemişti. E, ayrılırken özellikle hocam sizinle hatta belki de kulüple ilk kez bu kadar e, dostane bir şekilde ayrılan hocalardan sayılı isimlerden biridir.
Şimdi hocalar hep dostane ayrılıyorlar.
Hani
Hiç sıkıntı yok yani. Abdullah Hoca da dostane ayrıldı, geri geldi. Şimdi yani burada kavga edecek bir şey yok.
yok Samsunspor için.
Yani diğer kulüplere de alakalı. Yani sonuç itibariyle bir kulüpte çalışabilirsiniz, <coughs> ayrılabilirsiniz, tekrar geri gelebilirsiniz.
Hı hı.
Yani de profesyonel bir iş yapıyoruz yani.
Fuat Hoca'dan örneğini görebiliriz en basiti Samsunspor'da.
Ama Fuat Hoca gitti geldi. Ama baktığımız zaman başkan, yani ben e, taraftarın e, işte önünde duramadım. Taraftar Hüseyin Hoca'yı istemedi. Ben Hüseyin Hoca ile ilgili, taraftarla ilgili hiçbir şey duymadım yani.
Evet.
Yani biz bunu istemiyoruz. Bağırdılar mı hiç?
Sosyal medyadaki tepkiler.
Yani sosyal medya tabii ki olacaktır.
Sosyal
Bugün bütün sosyal medyada bütün kulüplerle ilgili bugün hatta Galatasaray hocası için bile konuşuluyor yani.
Öyle söyleyeyim.
Yani o konuşuyor, bu konuşuyor. Ben o demecini öyle hoca için o, onu çok yanlış buluyorum.
Hı hı.
O yani başkalarının lafı üzerinde olmaz. Senin yönetim kurulun var, siz varsınız.
Hı hı.
Siz belirlersiniz, içeriği daha iyi görürsünüz.
Hı hı.
Bakarsınız bu böyle olmuyor. Ondan sonra hocayla oturursunuz, konuşursunuz. İşin temeli budur. Böyle e, acemice e, yani bir hoca hakkında böyle bir açıklama olmaz yani.
Hı hı.
Onu söylüyorum. İkincisi aynı hocalarla ilgili de şunu söylüyor. Diyor ki ben hoca ile ilgili diyor bir, bir para başka paragrafta da o vardı. Ben hoca ile ilgili diyor haftanın diyor işte önce konuşurum, maçtan evvel konuşurum.
Evet.
Ne yaptın, ne etmedin?
İsterseniz onu da söyleyeyim.
Bir onu da okur musun?
Burası dernek değil, ben seçilmiş bir başkan değilim. Kulübün sahibiyim. Antrenmanları hiç görmüyorum. İşlerimden dolayı yurt dışındayım, İstanbul'dayım. Takım Samsun'da, mecburen hocayı da ortada bırakmamak için haftada bir futbol sohbeti yapıyoruz. Önümüzdeki hafta sonu e, düşüncelerinin değerlendirmesi, nasıl bir sistem, kadro yapılanması, bunu genellikle ta, e, Takımın hocası e, kafasında cuma günü belirler. Cumartesi günü oturur sohbet ederiz. Maçtan son, e, sonra da bir iki gün e, geçiyor. Tekrar hocayı arıyorum. Hocam ne yanlış gitti ya da ne doğru gitti? Bunu anlat. Önümüzdeki hafta bunu nasıl yapacağız? Tüm iş dünyası da böyle çalışıyor. Ben hesap soran taraf e, taraftayım. Hesap veren tarafta değilim. Patronum, teknik direktör benim çalışanım. Bir direkt e, bir direktörüm, yani şirket e, şirkette bir direktör, altında yardımcıları ve oyuncular var demiş. Yani e, böyle bir açıklaması var.
Şimdi ben konuşmamın başına zaten işin yanlış, en büyük yanlış kelimesi bu.
Hı hı.
Ben patronum. Kulüplerin patronlara ihtiyacı, lidere ihtiyacı vardır.
Liderlere ihtiyacı var demiştiniz. Evet. Böyle bir açıklama.
Yani işte ben o kısımdan çok rahatsız oldum. Hoca ki ben de bir teknik adamım çünkü. Yani ben tabii ki orada bir çalışanım. Tabii ki oranın bir yönetim kurulu var, oranın bir, o biliniyor zaten.
Bu biliniyor zaten. Evet.
Ama otuz tane oyuncuya hükmeten, sizin başarısı çalışan ve beni hakikaten önemseyerek o kulübe alıyorsunuz. Bu takım başarılı olsun diye değer veriyorsunuz. Ve ondan sonra diyorsunuz ki benim çalışanımsınız. E, ister şunu yaparım, ister bunu yaparım. Yani biraz e, aşağılayıcı demeyeyim de hak etmediği bir davranış modelini açıklamasını yapıyorsunuz yani.
Ya şöyle olabilir mi?
Bu hocanın, hocaların böyle bir e, yani açıklamaya, böyle bir davranış modeline o zaman e, hoca özünü, kimyasını bulamaz ki.
Hiç
E, ve maçtan evvel diyor ben konuşurum ki e, aldığım şeyde uzun konuşuyorsa bir saat, iki saat e, her hafta maçın sonu, maçın sonu analizi, kim ne yaptı, ne etti, onunla ilgili. Ya hocaya inanıyorsan bırak hocayı. Tabii ki sorarsın, dertleşeceksin, muhabbet edeceksin. Ama hocaya o güveni vererek muhabbetini yapacaksın. Ama siz hesap sorar gibi benim çalışanım, siz, sen burada çalışıyorsun, şunun hesap ver bakayım bana, öyle yapıyorsanız o zaman hiç hoca almanıza gerek yok.
öyle yapıyor mu yapmıyor mu bilmiyoruz artık tabii de.
Ya açıklama,
Ama işte söylemleri oraya
He, söylemi onu diyorsunuz, evet.
söylem onu, söylem o tarza gidiyor yani. E aldığımız bazı bilgiler de böyle yani şimdi. E şimdi böyle yapıyorsanız hoca almayın, yanına yere para da vermeyin. Ya alın başka bir koyun oraya, istediğiniz gibi davransın, istediğiniz gibi olsun. Burada amaç e ondan sonra diyor ki ben bu kulübün zaten sahibiyim.
sahibi.
Ben bu kulübün şeyiyim işte, şunuyum, şirketin sahibiyim.
Şirketin sahibi.
Yok otobüs aldım, yok onu yaptım, yok bunu yaptım. Ya tabi aldın, Allah razı olsun. Kulüp hakikaten borçtaydı, nemliydi. Ama sonuçta o zaman madem senin, kimse ağlamana da gerek yok o zaman yani. Her şey senin, sorumluluğu senin yani. Ee, yok şunu olmadı, yok bunu olmadı o zaman demeye de hakkınız yok fazla yani. Ama bizim derdimiz o değil. Ben kulübü başkanın e, kulübü değilmiş gibi görüyorum.
Ben konuşmalarımı öyle yapıyorum. Ben bu kulüp Samsunspor kulübüdür, bu Samsun'un kulübüdür diye ben bakıyorum. Yüksel Yıldırım'ın kulübüdür, onun, onun olabilir. Ama yorumlarımı, gerçek duygularımı gerçekten diyorum Samsunspor şeyine göre yapıyorum. Ha zaman zaman hatalarını da eleştiriyor muyum?
Hı hı.
Eleştiriyorum tabii ki yani.
Evet.
Ama şimdi baksa adam der ki size ne kardeşim yani ya? Kulüp benim istediğimi yaparım. E yapıyorsan da yap yani sonuçta bana. Ama aşağı düşüyorsun, başarısız oluyorsun. E ondan sonra da e, bu tip sonuçlar ortaya çıkıyor. İşte otuz kırk milyon, milyon euro zararım olur, bilmem ne olur. E ama o zaman bazı şeyleri yanlış yapıyorsun.
Hı hı.
E, o anlamda söylemeye çalışıyoruz. Yani onun için e, burada e, hocam da söyledi. Yani bu işin burayı şirket gibi bakma.
Hı hı.
Bu işin e, hakikaten bazen duygusalı vardı. Yani şimdi bazen diyorlar ya, siz de toptan anlıyorsunuz. İşte biz de anlıyoruz. Doğru. Herkes anlar, seyrediyor. Ama içindeki ufak detayları, o duyguyu, e, efendim oradaki insanın ne yaptığını bizim gibi bilemez. Değil mi hocam?
Hocam peki şuna, şuna ilave şöyle bir şey sorsam sana. Peki teknik adamın alanı neresi? Başkanımızın bu beyanatından sonra teknik alan alan kısmına neler giriyor?
Yani baktığın zaman bir şey girmiyor. Her tarafı başkan almış zaten.
E, almış zaten hocam, böyle bir şey olabilir mi?
Yani ben de dedim ki her zaman hoca almana gerek yok dedim zaten yani.
O, öyle şey olur mu?
Yani bunu böyle yapmasan da bunu böyle yani yani hakikaten öyle bir şey yapmasan da bunu gazeteye açıklamanın bir anlamı yok. Hocayı bu kadar pasifize etmenin anlamı yok ki.
O, hocam o
Şimdi ya kalsın, kendi aranızda konuşun,
Yani hiç değilse senin içinde kalsın. Anlatma, kamuoyu bilmesin.
yani
bilmesin. Yani bu kadar halk, yani şunu mu söylemeye çalışıyorsun? Medyaya, gazeteye, basına, halka. Kardeşim buranın sahibi benim. Ben böyle konuşurum.
Kimse konuşamaz mı diyor.
Ben şunu şöyle yaparım. Ya bunu zaten senin olduğunu biliyoruz. Ama sen başarı istiyorsan bu söylemlerle başarılı olma şansın yok.
su yok hocam.
Olma şansın yok yani. E şimdi bu şunu diyebilirim. Alman hoca bunlara takılmayabilir. Bak söylüyorum.
Tabii.
O der ki ben profi der. Ben işimi yaparım der.
Hı hı.
O ona ne yapmış, bu ne yapmış. Öyle mi? Ama geri kalan düşünsene. E şimdi böyle bir başkan var. Ben yarın hoca oldum orada. Ha demek ki böyle gelecek. Hadi böyle. Hadi buyur hadi. Nasıl olacak? Yani
Geleceği de görmek gerekiyor mu diyorsunuz?
yani gerçekten öyle yani.
Planlamak gerekiyor mu?
Ben e, bazen çok güzel şeylerini burada zaten övüyorum, yapıyorum ama ya buradaki bu kısımda işte buranın sahibiyim, hocayız.
Tabii tabii söylüyorsunuz.
E zaten tutarsızlık gidiyor. Hüseyin Eroğlu için de şunu söylemişti gene hocamız hakkında. Ya bu çalıştırmadı bir takım dedi, gençlerle çalıştı. Ben bunu alamam dedi. İki gün sonra da almadan evvel iki gün sonra da takımın başına gitti.
İlk daha almadan önce.
Hüseyin Hoca da çok başarılı oldu onun aksine.
Hı hı.
Evet, şampiyon oldu.
Şampiyon da yaptı yani. Ki ayrılması bile erkendi yani. E bunu da söyledik zaten.
Kesinlikle.
E yani ama bir tutar, tutarsızlık, onun için iyi kararları verilmesi lazım. E ona bakarsan Fuat Hoca'yı göndermedi mi? E sonra ne oldu? Dedi ki ben seni beğenmedim dedi. Hadi git dedi. Sonra ne oldu? Takımın başına her şey sana ait dedi.
Her şey sana ait.
Al bütün her şeyi sen yöneteceksin dedi. E madem yöneteceksin niye şimdi bu, bu açıklamayı yaptın? Madem Fuat yönetecek bu açıklama nerede?
Niye hocayı pasifize ediyorsun? Ya niye halka mı yani gösteriyorsun böyle? Sen ona, onu göstermeye ihtiyacın yok ki. Sen Yüksel Yıldırım'sın. Dünyanın sahibisin zaten. Dünya seni tanıyor zaten. Şu gazetedeki bu spor şeyine ihtiyacın yok ki. Hatta planlama yapmış. Demiş ki ben altı tane takım alacağım.
Evet, evet.
İki tanesini aldım, dört daha alacağım. Ya istersen on dört tane al yani. Biz bundan gurur duyarız zaten. Hı hı. Ama dünyada senin bunu açıklamana gerek yok. Biz sana de seni biliyoruz. Dünya seni bir tanıyor zaten. Git Trabzon'a, git oraya, git İstanbul'a, git. Yani bilmiyorum hangi limanlar onun. Dünya bunu tanıyor yani. Ya ama şu açıklamayla, bu konuşmalarla olmaz. Zaten Fuat'ı getirmişsin. Çekil kenara. Bırak yönetsin. Ha olmuyorsa, yönetemiyorsa o zaman hesabını sor, al başka birini koy.
Ondan hesap sor. Başka bir.
Ben onu söylemeye çalışıyorum. Ya ben bu, bu konuşmayı talihsiz buldum. Hele hoca hakkında konuşunca sinirlendim yani, üzüldüm yani. Hoca ister yerli olsun, ister Türk olsun, ister Müslüman. Ama bakış açısı buysa ben yanlış görüyorum.
Hocam bir teknik adamın bir alanı vardır. Her teknik adam takım kurma yetkisi kimindir hocam?
Takım kurma yetkisi hocanın.
Hocanındır.
Evet.
Peki e,